Sercan nereye gidiyorsun?
Edirne. Ciğer yiyeceğiz. Ciğer yemeye gidiyoruz.
İçi delik deşik, başı duman, yanar dağlar gibi duran bir adam.
Vallahi kurban namaza gidiyoruz, ciğere değil. <laughs> Sabah namazına yetişmeye çalışıyoruz.
İçi delik deşik, başı duman.
Yunus abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Aliço dağlara çıkanda, Aliço ateşi yakanda, Aliço düşmana sıkanda, gör Aliço'yu hey. Aliço dağlara çıkanda, Aliço ateşi yakanda, Aliço düşmana sıkanda, gör Aliço'yu.
Optimum Power.
Arkadaşlar Koşturmaca kanalı Edirne'de. Bugün <laughs>
Koşturmaca Edirne'yi gezmeye devam ediyoruz.
Abi şimdi nereye gidiyoruz?
Kahvaltı yapmaya.
önce kahvaltı.
Önce kahvaltıya, sonra Edirne'nin meşhur ciğerini yemeye gidiyoruz.
Çok acıktım arkadaşlar. Gerçekten çok acıktım.
Vallahi abi ben de acıktım ya harbiden.
Kaç saattir araba kullanıyorum.
Evet, şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Bakalım burada ne kahvaltı? Sabah kahvaltısında ciğer mi yiyeceğiz abi?
Ciğer yeriz.
İyi böyle.
Hayır. Ben video dedim ki önce kahvaltıya sonra ciğer yemeye gidiyoruz dedim.
Arkadaşlar yine kandırıldım. Beni ciğer, ciğer yemeği diye götürdüler. Maalesef bir poğaça. Abi de çay içiyorum. Allah Sercan'ın belasını vermesin.
Ciğer yiyeceğini sanıyor ama poğaçayla kandırıyorum.
Adam ciğer dedi, uçarak geldi. Yoksa gelmeyecek yani.
Poğaça.
Kaçtan beri yoldayız?
Arkadaşlar gece üçten beri yoldayım ve hiçbir şey yemedim. İlk lokma.
Yalan söylüyor. Bakın buraya. Bakın buraya. Bitti ya. Adam yiyor.
Arkadaşlar bir şu kiloya bakın. Rica ediyorum. Bakın. Bir de şu kiloya bakın. Maşallah.
Benim kemiklerim yiyor.
Sercan gayet memnun herhalde.
Sercan. Sercan bak nasıl?
Gariban gibi davransana lan köpek.
Kendin ol, kendin. Kendin ol.
O dönemler var lan kırk kuruş, otuz beş kuruş.
Ya ben o kadarını hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Benim hatırladığım altmış kuruştu.
Üşüdün mü lan?
Ha, hatırlıyorum.
Şeye sen de
Abi şimdi nereye gidiyoruz?
Edirne Çarşısı'na gidiyoruz.
Ne Edirne'si oğlum? Arasta Çarşısı'na gidiyoruz.
<laughs> Arasta Çarşısı'na gidiyormuşuz arkadaşlar.
Arası.
Edirne'de olduğumuz için Edirne Çarşısı'dır diye düşündüm. Vallahi öyle yani.
Hadi gidelim.
<laughs> Geldik arkadaşlar. Ne çarşı? Selimiye Arasta Çarşısı. Orada da yazıyor. Bakalım yakalayalım git lan. Kapalı çarşıya benziyor ama tek katlı gibi yani. Yunus. Bu kadar mı?
Ha?
Bu kadar mı?
Yok oğlum, burası sağ sol dünya yeri geliyor. Labirent gibi lan burası.
Çok erken gelmişiz lan. Kapalı her yer.
Ha, çarşı biz açtık mı oğlum işte?
<laughs> Çarşıyı biz açtık. Biraz erken gelmişiz. O yüzden yapacak bir şey yok. Görmek için geldik. Siz de görün diye bakalım. Evet.
Bir de arkadaşlar bu Edirne'de kalavi mi, kallavi mi öyle bir şey var. Mutlaka tavsiye ederim yemenizi.
Bak camiye buradan da giriş var. Bu hangi camiye giriş mi? Selimiye'ye giriş var. Buradan Selimiye'nin çarşının içinden Selimiye Camii'ne de giriş var. Çok güzel, baksana mimari. Gireceğiz. Evet. Şık mini mi? Mini kapalı çarşı. Yani buraya geldiğinizde hatıralık falan bir şeyler alabilirsiniz. Genel olarak güzel. Abi Osmanlı mimarisi bir kere ya. Ottoman Power.
Arkadaşlar içerisi baştan aşağı lokum kokuyor. Emin olabilirsiniz. Her tarafı lokum.
<laughs> Niye uyarmıyorsunuz abi? Kahvaltı yaptık. Çarşıyı gezdik. Şimdi nereye?
Aşağıdaki üç şerefeli camiye gidelim.
Tamam.
Üç şerefeli mi? Sağ
Üç şerifeli, ca, üç şerifeli değil mi? Şerifeli. Şerefeli. Üç şerefeli camiye gidiyoruz.
Öleceğim.
Abi harbiden bu şey muhabbeti mi ya? Bu basarak mı yapıyor?
Tabii.
Biri bunu özel yapmış mı?
Yo kanka bu tamamen basarak. Eski Osmanlı camilerinde Süleymaniye'de böyle insanlar camiye sağ ayakla girerler ve bilerek buraya basarlar. Tam sağ giriş olarak buraya basarlar. O yüzden basmaktan böyledir. Ha sol o kadar erimemiş bak. Sola bak. O kadar çok erimemiş sol.
Çıkarken çıkmışlar mı?
Tabii çıkarken şey ama girerken bizzat tabii bizzat sağla.
Ama girerken dikkat etmiş yani.
Hatta bazı yerlerde bazı camilerde burada da var mı bilmiyorum. Selim, aslında Selimiye'de gördüm. Size söyleyecektim. Şöyle zincir halkası var bilerek.
Evet.
Bilerek eğilerek camiye girmeni istiyordu hürmetten ötürü. Bildiğin zincirle böyle kapatmışlar. Hani eğilerek altına geçmesi zorundasın. Bunun amacı hürmetten dolayı. Burada da sağ ayaktan muhabbet var.
<laughs> Eskiden ayaklarına
Şaka. Şaka yap.
Bak Serdar, dikkat et. Şu camilerdeki halka var ya, müezzinin çıktığı yer.
Ha, halkalar oldu.
Oraya şerefe deniliyordu. Aklıma orada şimdi geldi.
Ha, <laughs> aa doğru söylüyorsun.
Bak birinci, ikinci, üçüncü.
Evet, şey.
Zaten dikkat et, bazı minareler daha sonradan yapılmış. Aynı değiller bak, dikkat edersen minarelere.
O zaman orijinal olanlar üç tane olanlar.
Değil mi? Bak üç şerefeli cami ismini bu minaresinden dolayı alıyor. Mesela bak buna dikkat et, tek, tek şerefe mesela. Zaten bak dikkat et, altındaki yapı da daha farklı. Bir kayanın üzerine minare inşa edilmiş.
Evet.
Mesela bu daha farklı. Bak mozaik desen var. Üzerine iki şerefe yapılmış. Bu da direkt en herhalde en genç olan bu.
Ama bunun taşlarını nasıl tutmuşlar böyle ya?
Çünkü direkt düz olarak yapılmış. Hepsi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Baksana dolamalı taş yapmış adamlar o zamanlar.
Büyük bir ihtimal Bizans'tan kalan bir yapıyı direkt getirdiler ya da yapının yanına yaptılar. <laughs> Üzerine direkt minare yükler.
Orijinal.
Çünkü İstanbul'da böyle şeylerin örneği çok var. Bunların da muhabbeti vardı da eski tokmakları mıydı caminin? Şeyleri miydi?
Onlar ben de izlemiştim.
Bilmiyorum, bakalım.
Hadi gel gel.
Böyle bir cami.
Külliye ne oldu?
Külliyi anlatayım. Bak. Mesela anlatayım.
Valinin yeri falan mı?
Selimiye Cami değil. Cami. Bak biz iki i var orada.
Hmm. Hmm.
Tamam mı? Mesela aslında cami. Cami olması sebebi Selahaddin Cami. Padişah yaptırmış.
Hmm.
Bizzat padişah adını alıyor. Padişahın kendisi bizzat hani kendi namına yaptırdığı için cami adını alır. Külliye ise, külliyede mantık şudur. Atıyorum cami mi var? Dikkat edin, ufak ufak kubbeler var bütün değil mi etrafta dışarıda?
Hmm.
Oralar medrese, çarşı, öğrencilere eğitim, hani dini eğitim, hani çarşı, hani caminin aynı zamanda hani pasajı oluyor.
Hmm. Hmm.
Mesela size şöyle, o Selimiye'nin altındaki pasajın amacı Selimiye'ye para getirsin. Yani caminin ihtiyaçları karşılasın.
Hmm.
Şimdi açıyorum, kafa yok. Kafayı çalmışlar. Senin dediğin gibi belki D N A olarak kullanacaklar ileride. Klonlama olarak, kopyalama. Çünkü adamlar biliyorsun nereden neyi çıkartıyor. İskelet. Arkadaşlar Edirne'deki eski Ulu Cami'ye geldik. Bu cami bin dört yüz on dört yılında yapıldı. Edirne'deki en eski camilerden bir tanesi. İstanbul'un fethinden öncesine kadar dayanıyor. Hatta daha da geçmişine dayanıyor da ama o sıra çok detaylı ben de bilmiyorum. Girip görelim bakalım neymiş.
Hancı. İhtiyar ne yapıyorsun? Edirne'nin ilk camii. Eski Ulu Cami bin dört yüz on dört yılında yapılmış. Neredesin?
Arkadaşlar Selimiye Camii ile burayı karşılaştırırsanız dikkat edin. Selimiye Camii'de ortada büyük bir kubbe vardı. Burada ise dikkat ettiyseniz ufak ufak kubbeler var. Bunun en büyük sebebi şu.
Selimiye Camii İstanbul'un fethinden daha sonra bizlere Ayasofya kubbe mimarisini öğretti. Yani büyük bir kubbenin ağırlığının camide taşıyacağı mimarisini bize öğretti. Mesela bu camiye dikkat etseniz caminin ortasında dört tane ağır bir sütun var. Caminin ana omurgası bu sütunlar üzerine kurulmuş. Ve tek bir kubbeyi kaldıramayacağı için birden fazla kubbe yapmışlar camiye. Yani ağırlığı dağıtmaya çalışmışlar merkezde. Bunun en büyük sebebi İstanbul'un fethinin öncesi olduğu için. Ama emin olun bunlar İstanbul'un fethinden sonra olsaydı kesinlikle bu camide tamamen diğerleri gibi tek bir kubbe üzerine kurulurdu. Yani aslında aynı zamanda İstanbul'un fethi ve Ayasofya bize birden fazla şey de anlatıyor. Arkadaşlar şu üst tarafta Osmanlı'da padişahların yeri. Cuma namazlarında veyahut da vakit namazlarında padişah yok.
Çıkabiliyoruz mu oraya?
Oraya sadece şu an müezzinler çıkabiliyor.
Sen padişah mısın lan?
Yani ya da devlet erkanı gelirse alıyorlar.
Ben oraya çıksam bir konuşma yapsam var ya, Edirne baştan inşa edilir.
Dediğim gibi arkadaşlar Osmanlı zamanında padişahlar vakit namazlarında veyahut da cuma namazlarında geldiği zaman halkın içinde kılmazlardı. Padişahın kendine ait üst tarafta alanı olurdu. Şu üst kattaki alan. Orada kılardı namazını.
Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Yemen.